Sevilen ikili önümüzdeki hafta birbirlerine keyifli sorular sordukları Turuncu Koltuk köşemizde izleme şansına sahip olacaksınız.
Yani sıkıntı çıkaracak sorularımız da var. Gerilebiliriz bazı sorularda. Bakalım ne olacak.
Gerçek hayatında Süsöm gibi bir aşk yaşamak ister miydin?
O.
Süsen gibi bir sevgilin olsun ister miydin? Ya ben...
Sakin sakin konuşalım.
<laughs> ben böyle sorularda çok şey oluyorum.
Güzelce bir düşün.
Turuncu Koltuk'ta eğlenceli dakikalar.
Ne öyle gülüyorsun? Ne var? Ne var?
<laughs> Hayır söylemeyeceğim. Tamam öyle olsun.
E söyle lütfen söyle. Rica ederim söyle.
Hayır hayır istemiyorum. Uzaklaş yani uzaklaşmak istediğin zaman hiçbir şey yapmıyorsun yani.
Ya ama... <laughs> Tabii tabii.
<laughs> Bu mudur? <laughs> Sakin sakin konuş.
Sakin sakin <laughs> konuşuyoruz.
<laughs> Hayır yok. <laughs> Hayır onu söylemiyorsun. O sürpriz olacak, hayır.
O yok mu? Niye söylemiyoruz ki?
Sürpriz olsun bir şeyler. Her şeyi bu çocuk söylüyor, yeter artık ya.
Amerika'ya gidiyoruz. <laughs> on iki saat uçakta ne yapacağım acaba? Her şeyi konuşuyoruz biz ya. Zaten hani sırdaş diyor ya.
<laughs> Ya of çok güzel bir kelime ya. Of inandıramıyorum. Sen üzmeyi seviyorsun.
Ya ben ciğer sökmeyi çok <laughs> seviyorum ya.
<laughs>
Şaşırtıcı itiraflar.
Uçaktan atlamak bana çok şey geliyor ya. Yani en ufak bir şey de geçmiş olsun hani. Bitti.
Bu aralar saçma sapan bir huyum çıktı. Stalk yaptığım insanları engelliyorum. Niye öyle bir şey yapıyorum <laughs> bilmiyorum.
Film izlerken çok ağlıyorum.
Lizge Cömert ve Yiğit Koçak'ın konuk olduğu Turuncu Koltuk köşemiz haftaya Dizi T V'de sizlerle.
Biz e, çok keyif aldık. E, umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çok öpüyoruz.